Gecenin bir yarısı. Yalnızım kaderimle. Yalnızım. Yağmur gibi gözlerim. Şimşekler var içimde, şimşekler. Gönlüme söz geçmiyor. Ne yapsam bilmiyorum. Gecenin bir yarısı artık gülemiyorum. Yarım kalan aşklar var. Ferhat, Şirin misali yarım kalan aşklar var. Gecenin bir yarısı. Kalbim acıyor şimdi. Kalbim. Gecenin bir yarısı şimşekler var içimde, şimşekler. Duygularım karışık. Bulutlar biçiminde. Duygularım karışık. Gecenin bir yarısı. Yalnızım. Yalnız. Şair Rifat Çalışal.